Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı metronom haber nokta com.
on dört günlük Almanya kampımızı bitirdik. Orada oynadığımız dört maç vardı. Tabii yani bunlardan bir tanesini kazandık, üçünü kaybettik ama bizim için zaten hazırlık maçlarındaki sonuçlar çok önemli değil. Önemli olan oyuncularımızın durumunu görebilmek, eksiklerimizi görebilmekti. Ee, bu anlamda da kampımızın iyi geçtiğini düşünüyorum. Şu anda artık iki haftamız kaldı. Burada çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah lige de en iyi şekilde iyi bir başlangıç yaparız. Yani şu anda her şey yolunda gidiyor.
Bir de transfer konusunda daha devamlı bekliyorsunuz herhalde. Raporumuzda iyileştirelim sanırım.
E, tabii transferde zaten yavaş yavaş adımlarımızı atıyoruz. Biz çok aceleci olmaktan yana değiliz bu konuda. E, ama şu anda ihtiyacımız olan şeyleri büyük ölçüde tamamladık. Belki bir iki oyuncu daha dahil edebiliriz. Bu arada aramızdan ayrılanlar da olabilir. Yani kiralık ya da göndereceğimiz arkadaşlar da olabilir. Transferin son gününe kadar da bu, bu durumumuz hep açık olacak bu şekilde.
Yunan hikayesine dönüşen Gekas konusunda. Gekas şu an e, maçta, e, maçlar başlamadan önce yani bir açıklaması olursa yine takımda yeri hazır mı?
Gekas şu anda bizim sözleşmeli oyuncumuz. Yani takımdaki yeri hazır olması için çalışması lazım. Ee, e, kulübümüzün şartlarına eğer evet derse Gekas'a her zaman kapımız açık. Ama e, Gekas'ın şunu bilmesi lazım. Yani bu şehir onu gerçekten sevdi.
Var.
Bizler ona gerçekten değer verdik. Yönetimimiz ona gerçekten değer verdi. Ee, bazen yani bu değerler bir şeylerle ölçülmez.
Var.
Ee, ondan daha farklı bir davranış beklerdim. Yani şu anda Gekas'ın aramızda çalışıyor olması lazım diye düşünüyorum. Ama tabii kendi profesyonel anlayışıdır. Belki menajerlerin düşüncesidir. Ee, herkesin de düşüncesine saygı duyuyor. Ama dönerse tabii ki kapımız açık. Sözleşmeli oyuncumuz gelir. Arkadaşlarla beraber antrenmanlara başlar. Hazır olduğunda, onlardan daha iyi duruma geldiğinde de sahadaki yerini alır.
Yeni, yeni transferlerin şu an takımla uyumu
Yeni üç tane yeni transferimiz var.
Evet.
Değerlendirmesi.
Yani iyi çalışıyorlar. Hepsinin de çalışmasından memnunum. Kerim olsun, Mehmet Akgüz olsun, Erkan olsun. Hepsinin çalışmalarından memnunum.
Bruno herhalde izinli, e, eşini almaya gitmiş.
Evet.
Bruno, bir tek Bruno yok galiba.
Bir tek bunun yok.
Bu arada Mustafa, Mustafa Hocam, bu arada Sayın Hocamız da ameliyat olmuş galiba.
Mustafa Şansal. Evet, Yıldırım Hoca ameliyat.
O da izinli.
Evinde istirahat ediyor ama yarın gelecek kendisi.
Önümüzdeki pazar günü bir Yunanistan takımıyla hazırlık maçı var. Sonradan bir daha hazırlık maçı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz. Onunla ilgili de görüşeceğiz.
Ee, var mı?
Yani takımları da ayarlayacağız. Aslında ayarlamıştık.
Kaç maç olabilir?
Ee, Ankara Spor'la bir maç yapacaktık hazırlık maçı. Tabii onların ilk maçı Manisa Spor'la olunca programda bir değişiklik yapmak zorunda kaldık.
Karşıyaka ve şey lafları çıktı. Göztepe lafları.
Yok, daha kimseyle konuşmadık.
Karşıyaka görüş.
Yani görüşeceğiz. Yani o tarihte uygun olan e, buraya yakın bir takımla bir maç yapmayı planlıyoruz.
Bayram programı çizdiniz mi hocam? Bayram tatili programı.
E, Arife günü ve bayramın birinci günü izinli arkadaşlar. İkinci günü antrenman var.
Üçüncü günü, ikinci günü burada antrenman başlayacak.
İkinci günü akşam antrenman var.
Tamam.
Kiralık vermeyi düşündüğünüz oyuncu var mı?
Var. Ama onları daha sonra açıklayacağız.
Açıklamıyorsunuz.
Yani şu anda açıklayamam çünkü oyuncularımla konuşmam.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kaç kişi olabilir? Kaç kişi olabilir?
iki, üç.
iki üç kişi kiralık.